Hoş geldin.
Hoş bulduk.
De bakalım iyi haber neymiş?
Bak, beni iyi dinleyeceksin, hayatın kurtulacak. O yüzden aç kulağını ve itiraz etme.
Ya benim kulaklarım açık, hadi söyle.
Teslim olacaksın.
Ne? Ya ne teslim olması Allah aşkına, nereden çıktı bu?
Oo, dakika bir gol bir. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ya ben teslim eslim olmam. Sen bunu unut.
Hayatın kurtulacak diyorum. Bak, maksimum bir ay yatıp çıkacaksın. Ben her şeyi ayarlayacağım.
Sen neyi ayarlayın? He? Zaten Kadir demiş. O silahtan bir cacık olmaz demiş. Ama benim yatarım çok, anlamayın mı? Çıkamam.
Silahı boş ver. Gülperi suçu senin üzerine attı ya.
Ee,
Kadir'i Hasan değil Eyüp vurdu dedi ya.
he.
Artık elimizde bu var.
Bakayım.
Ne oldu sana?
Benim sana anlatmam lazım. Ben her şeyi elime yüzüme bulaştırdım.
Nasıl yani? Ben anlamadım.
Bu el var ya, senin babanı vuran silahın tetiğini çeken el.
Ne diyorsun ya sen?
Kadir abiyi ben vurdum arkadaşlar. Babanı ben vurdum.
<laughs> Ya bu, bu benim ağzı gevşek olan bülbül gibi ötmüş. Sen bunu bana yolla.
Önce beni bir dinle. Birincisi, bu videoyu benim sana verdiğimi kimse bilmeyecek. Bu işin ucu bana değmeyecek.
Ya tamam değmez, hadi yolla.
İkincisi, ben seni temize çıkaracağım diyorum ya. Saçma sapan işler yapmayacaksın. Kafana göre hareket etmeyeceksin.
O zaman yani ben hakikaten yatmayacağım. Öyle mi?
Ben kimleri ipten aldım sen biliyor musun? Yatmayacaksın diyorsam yatmayacaksın.
Peki Şeyma Hanım, sen bu dediklerini yap. Gülperi benim. Kadir senin olsun. Sana var ya ağırlınca altın. Sen kaç kilosun kız?
Ver şu telefonunu.
Geleyim mi?
Dur. Ah.
Geldi mi?
Geliyor.
Hah, geldi. Geldi.
Vallahi Şeyma avukat, tam enseyi karartıydım. Hızır gibi yetiştin ha.
Bak, tekrar ediyorum. Beni bu işe karıştırma. Kafana göre hareket etme. Ben seni aradığım zaman teslim olacaksın, okey?
Ya he he. Okey okey. Madem ki yatmayacağım. Tamam o zaman. İkimiz de kazanacağız. Win win.
Hadi.
Görüşürüz.